Evet arkadaşlar, eee, yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. G T A beşin beşinci bölümündeyiz. Eee, oyunu burada başlattı.
Keep coolio, baby. It's just a car.
Bisiklet sürerken ben de bisikleti burada bıraktım.
Get real. Get out the fucking way. Look out!
Kaçma kız.
Citizens report four eighty on um, Lake Vinewood Drive in Vinewood Hills.
Uşt. Yolu kaçırdık arka. Puh.
Ah, crap.
Neyse dur. Virajı al, virajı al, tamam.
Dispatch, Ocean One here with
Allah'ım hasbinallah ve lazım ya Rabbi ya.
Suspect southbound in a um, black sports
I don't like this car.
Trafik kazası görenleri şok etti arkadaşlar.
car.
Aa!
Oh, no, fuck.
Michael'da olduğumu hep unutuyorum ya.
Ah, shit.
Franklin'de sanıyorum yavaşlatma moduna böyle basıyor. Bir şey de olmuyor yani. Zing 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 bells. Evet, tamam şu an. Aa, dur ben şu numarayı arayacağım bir dakika telefonla. otuz beş kırk beşmiş. Bir dakika. E, hemen arayalım. otuz beş kırk beş.
Fuck you, bitch.
Uncommon'muş.
Damn! Am I?
Ya tü-, Türk Bro diye bir tane adam vardı ya. O böyle kanlı ev midir nedir? Onlara bakıyordu. Bir gidip de o evi biz bir bakalım mı arkadaşlar? Ben o adama çok inanıyorum ya. Abi benim. <laughs> Çok güzel içerikler çekiyor bu arada. Selam olsun. Şimdi nereden gidiyorduk biz kanlı evi unuttum. Kanlı ev yok ki burada. Allah Allah. Acaba ben mi yanlış mı?
What is this bullshit?
Neyse. Uf.
Ah, this is total bullshit.
Allahu Ekber.
Şöyle biraz yavaşlatalım
You!
dedim. Anda. Bakalım kaçıncı dakika. Ya ne ara daha iki dakika oldu ya. <laughs> Michael'ın evine gelmiş bulunmaktayız. O ev nedir? Adamın canı çıktı. Hop. Oh my god. Seni Gomenzi.
Wow! Insane! You fucking kidding me?
Bir dakika.
Heads up, schmuck.
Allah Allah ya çıkmıyor.
Sure.
Tamam şurada bırak şu arabayı. Selamun aleyküm, geldik eve. Bakalım ne oluyor? Ne bitiyor? Aradan bir, bir gün geçti. Film izliyor.
Stop with the emotions. You don't love me.
Aman.
We'll take a bike ride along Vespucci Beach, and I'll show you just what you want to see.
Şimdi e, bizim kızımızı, kızımızı e, işte birileri kaçırmış denize. O kız, kızımızı kurtaracağız.
This day was going so well until you showed up. You know that? Ugh!
Yeah, well, you're lucky to even be allowed out of the house after that boat stunt.
I'm going gray listening to this crap. Station change. Oh, hell yeah. What's the big deal? If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over. How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are
Jimmy,
Allahu Ekber.
so unbelievably fuck-faced?
don't push me.
Seriously, some guys borrow your boat.
Burrow, you were hiding in the head crying kidnap.
They just took receipt of your property with payment pending.
If it was anything other than what you told me, then that's on
Bir dakika.
you. Driver's choice.
Tyrant. All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me, but I...
Allahu Ekber.
Careful!
<gasps>
You're driving like a psychopath, Michael!
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Do you realize that?
Sakin ol.
Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal?
Arabanın önü gitti o kadar. Sakin olun, sinirlerinize hakim olun.
Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible.
Allahu Ekber.
God, you think I've got learning difficulties, huh? Take a good long look in the mirror, pal. I'm not the one who doesn't respect my fellow human beings.
No, not unless they're
Fuck.
No, not unless they're a spick or a Jew boy or an ass-munching homo.
Oh, there was me thinking there's a difference between witty banter arising from a sense of competition
Witty? Really?
and mowing someone down in the street?
That
Oh, man.
I never said you had learning difficulties, Jim.
Well, I do, and you never care.
Allahu Ekber.
I just said that Doctor Freelander thought that maybe you had problems relating to people.
Bum.
Relate to my asshole. Shit! Relate to my asshole, old man. Here we are, the bike rental place. Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force a habit.
İki bisiklet alabilir miyiz aga? İki bisiklet.
Hey, you. Two bikes.
Oh, hi.
Take your pick. Whoa! Remember me? Apologies.
Bir tane seçelim.
This one'll do.
Hadi ben basar gaza gider.
If I make it to the end of the pier first, you're gonna buy me a big-ass new flat screen. Crap.
Babam bastı gaza gidiyor oğlum.
End of the pier. Fine. But if you lose, you're gonna do something with your life.
Give it up, Dad. You've gone to seed. In this kind of condition, a triathlon would kill you. Try and take me then.
Yahu bu bisiklet sürmek ne zormuş ya.
We're racing. Yeah, we're racing.
Neyse arkadaşlar ben şu bisikleti bir süreyim.
Into the pier. Here we come.
Direkt o kaydı açacağım.
Crap.
Evet arkadaşlar. Yahu şunlar bir çekilsin. Ben iki dakikada oraya gideceğim.
Over there.
E, bu arada Jimmy kazandı.
I'm...
Kızımı teknede kaçırmışlar.
Whoa.
Geç.
Hey.
Bak kızımızı kurtarmak istiyoruz. Sakin ol, sinirlerine hakim ol bir dakika. Şöyle yukarıya çık. Tamam şimdi yüz. Böyle dalabiliyoruz. Galiba. Böyle de çıkabiliyoruz. Ee, lan boğulacaksın ama boğulacaksın. Çık. Hı. Bu kızın her şeyini daha yerde konfor arar. Şaka yapıyorum bu arada. Reklam falan da değildir yani. Sponsorluk da yoktur.
Stamina. Herhalde bu kas seviyesi. Bilmem yani. Ama bilmiyorum. Şimdi işte kızımızı buradan kurtaracağız. Kızımızı eğlendiriyor. Tu.
O M G, they're coming!
Lan.
Go into that outlet! My dad doesn't miss, so just like F off, please!
İndireceğim bir dakika kızım. Bir dakika kızım benim, bir dakika bir dakika.
If you say so, Trace.
Kızım bir dakika öleceğim kızım. Kızım bekle kızım. Yahu kızım.
That tunnel, Dad!
Sen misin? Niye bunların peşine taktın ya? Hı?
We'll be safe in there, Michael!
Ben sizi öldürürüm. Bas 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 bas. Lan. Görev başarısız olacak ya. Şey, şu şey, şu şeyi orada bıraktık. Ne, neydi onun ismi unuttum.
Shit, they're coming after us!
Kız.
Go into that outlet!
Bir dakika.
All right, all right.
F off or my dad will like...
Bir dakika kızım.
Oh my god, did you just kill him?
Bak onu indirdim.
Maybe he's just injured.
Can't you see he's a psycho?
Şu ikisini indirebilsem arkadaşlar.
Go away!
Ben devam edeceğim videoya. Yahu Allah'ım hasbinallah ve hilazim.
Run, okay?
Ya yerinde durmuyor ki.
My dad's gone crazy!
Ben direkt üstüne yürüyorum. Bir dakika. Odur. Sen nesin? Odur. Nedir?
Stop chasing us and help Blake!
Hı hı. Görüş açımda değil.
I could rupture an implant!
Görüş. Aa, hele.
Stop right there.
Lan adamsın gel.
Turn around or he'll cat you too!
Adamsın gel. Bak kaçıyor. Bu.
Can't you see he's a psycho? Go away!
Adamsan gelirsin aha. Tamam.
They're both dead! I can't believe this!
Just calm down.
Oh.
I did what I had to do. Let me take you back to your brother.
Jimmy'nin yanına gidiyoruz.
I'm an accessory to murder!
Jimmy bize demişti.
No, you're not.
You Tracy'yi kaçırıyorlar, kaçırırlar
You're an accessory to self-defense.
Have I, like, got to be a witness because I, I, like, did the blow?
diyordu filan diyordu. Oğlum sağ ol bu arada, ilk defa bir şeye yaradın yani.
There he is! Jimmy, you D-bag!
E bir dakika, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya get over Jimmy. Gel. Gel kız al. Gel.
Listen, he, he's the fucking asshole, okay?
An itibariyle kızımızı da kurtarmış oluyoruz. Ya oğlum, erkek adamın içeceği bir şey değil bu. İçmeyin artık. İçmeyin şunu ya. Allah şimdi bıktım ya. Olur yani. Al bıktım ya. İçmeyin oğlum şunu, içmeyin. İnsanların içeceği bir şey değil lan bu. İnsanların içeceği bir şey değil ulan bu. İnsanların içeceği bir şey değil.
Citizens reporting a two forty-five in uh, Southern Del Perro Beach.
Değil. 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 İnsanların içeceği bir şey değil bu. Oy, vallahi sinir oldum ha. <laughs> Ee, evet. An itibariyle yeni bir görevimiz çıktı. Hands Setup diye bir görevimiz. Onu işaretledim. Ama e, videoyu buradan bitirsek diyorum arkadaşlar ya. Öyle. Burada bitirelim, yemin ederim pazartesi siz iki bölüm izleyeceksiniz G T A beşin.
Suspect last seen in uh, Southern Del Perro Beach.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın ve abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu serinin de devamını gelmek istiyorsa, devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı e, unutmayın. E, bir dakika. Lan havalı bir şey yapacağım. Bir dakika. Ya şu helikopteri indirebilsem bir şey yapacaktım güzelce ya.
Units reporting shots fired at an officer in uh, Southern Del Perro Beach.
Güle güle, bay bay. Bum. Bak nasıl oldu, gördün mü? Haydi.